Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlarım, bu programımızda tesbih ve zikre teşvikle ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Yüseyrete ve kânet minel muhacirati kâlet kâle lena Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aleykünne bit tesbihi ve tehlili ve takdisi ve akidne bil enamili fe innehunne mes'ulatun mustentekatun ve la tagfulne fetenseyne rahmete. Sadaka Resulullah. Hicret etme bahtiyarlığına ermiş Hazreti Yüseyra'nın rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Hanımlar, Allah'a tesbih, tehlil ve takdise devam edin. Bunları parmaklarınızla sayın. Çünkü parmaklar sorguya çekilecek ve kendilerinden konuşmaları istenecektir. Allah'ın rahmetini unutmaya götürecek şekilde zikri terk ederek gaflete düşmeyin, dikkatli olun buyuruyor Efendimiz. Ebu Davud Vitir yirmi dört. Ebu Davud Vitir yirmi dört. Tesbih, Subhanallah gibi ifadelerle Allah'a tazim ve tebcil etmektir. Tesbih namazın çekirdeklerinden biridir ve her farz namaz sonrası otuz üç defa tesbih etmek, yani Subhanallah demek sünnettir. Tehlil, La ilahe illallah ifadesiyle Allah'ı birlemek, zatında, isimlerinde, sıfatlarında, fiillerinde Allah'a hiçbir şey ortak koşmamaktır. Cennet hazinelerinden biri olarak tarif edilen bu mübarek kelimeyi söylemek kalbi işlettirir ve onu doyurur. Takdis, Subhanel Melikül Kuddus, Subbuhun Kuddusun Rabbul Melaiketi ve Ruh gibi ifadelerle Allah'ı anmak ve onu eksikliklerden, kusurlardan tenzih etmektir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de peygamber hanımlarına hitaben şöyle seslenmektedir. Ahzab suresinin otuz beşinci ayetinde mealen: Ey peygamber hanımları, namaz hakkıyla ifa edin, zekatınızı verin, hülasa Allah ve Resulüne itaat edin. Ey peygamberin şerefli hane halkı, ey ehli beyt, Allah sizden her türlü kiri giderip sizi tertemiz yapmak istiyor. Oturun da evlerinizde okunan Allah'ın ayetlerini ve Resulullah'ın hikmetlerini anın. Allah muhakkak ki latif ve habirdir. İlmi en gizli şeylere bile nüfuz eder. Ahzab suresinin otuz iki otuz dördüncü ayetleri. Bu ayetlerin akabinde de şöyle buyurulur. Allah'a teslim olan erkekler ve teslim olan kadınlar, İslam dinine iman eden erkekler ve iman eden kadınlar, Allah'ı çok zikreden erkekler ve çok zikreden kadınlar var ya, işte Allah onları mağfiret ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Ahzab suresi otuz beşinci ayet.
İlk başta söyle, vermiş olduğum ayet numarasını kaldıralım. Allah annelerimizin şahsında mümin kadınlara hakikatleri tebliğ etmekte ve Müslüman kadınların evlerinde oturarak tesbih, tehlil, tekbir, zikirle meşgul olmalarını, Allah'ın ayetlerini ve Resulullah'ın hikmetlerini anmalarını istemiştir. Buna bağlı olarak hanımlar ev işleriyle meşgul olurken Kur'an dinleyebilir, gözü yaşlı kalbi rakik hak aşıklarının tesirli sohbetlerini bilgisayar, radyo ve bunun gibi araçları kullanarak takip edebilir ve bu vakitlerine de ayrı bir derinlik katabilir. Bu şekilde hem vakitlerini değerlendirmiş olarak günahtan uzak kalacaklar, hem de daha önce işledikleri hatalarını, kirlerini temizleme fırsatı bulmuş olacaklardır. Değerli dostlarım, ahiret gününde el, ayak, göz, kulak, her bir organ dile gelip işlediği şeyleri ve ne amaçla kullanıldığını Allah'ın huzurunda seslendirirken, parmaklarını kullanarak tesbih ve tehlil eden kadınların bu uzuvları yaptıklarını dile getirecek ve inşallah sahipleri adına hüsnü şehadette bulunacaklardır. Kadınlar elleriyle yaptıkları tesbihleri, tehlilleri ve takdisleri saydıkça onlar için bir rahmet vesilesi olacak. Aksi bir durumda Allah'ın fazlı, ihsanı ve sevabından mahrum kalma gibi bir kayıpla karşı karşıya kalacaklardır. Allah'ın biz insanlara vermiş olduğu en değerli nimetlerden biri olan vakti, bereketli ve Allah'ın rahmetini celbedecek bir şekilde kullanmak ne büyük bir saadettir, mutluluktur. İnşallah hepimiz ömür sermayesini Allah'ın rızası yolunda tüketmiş kullarından oluruz. Rabbim rızasından ayırmasın. Allah'ı hakiki manada zikreden, Allah'a şükreden, Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getiren müminlerden olmamızı, Allah ve Resulünü sevmemizi, Kur'an'ı, Kur'an'ın emirlerini sevip hayatımızı hayat yapmayı bütün dinleyicilerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.